Yelkenlerinizi indirdim, bekleme fırtına dinsin dinsin dinsin. Burada sadece bir dahi var ama o da sen değilsin değilsin değilsin. Bu kadar cümleye hükmetmek ki bu gerçekliğimdeki bir C B C. Tahta tarihinin iyisi, Fa Fa Fatih tarihinin iyisi. Yelkenlerini bir indir, bekleme fırtına dinsin dinsin dinsin. Burada sadece bir dahi var ama o da sen değilsin değilsin değilsin. Bu kadar cümleye hükmetmek ki bu gerçekliğimdeki bir C B C. Tahta tarihin en iyisi, Fa Fa Fatih tarihin en iyisi. Zor mu senden yemem gol, adım Capitano Fernando Nesto. Bu bir distopya, welcome to Westworld. Popülist olma her halta made süper şarkı best of her marka teko. Gerdanlar eşsiz her yanda esko. Eşkal ve teşko tiplerle meşgul işler trash'le sikten bir sektör. Klasman sana göre yukarıda kap benim aslan. Meşerede suratıma bak deplasman. Diyor bura yanımdadır hak bu klastan. Ötesiyle tanışmadın da çoktan çıktım bu oyundan sanıyorlar ama yanlış yoldan çıktım. Bu koşullar yarı yollar bana kalsın. Yüksek beğenmez tansiyon, ayağıma kemikler çarpıyor. Kartları yenilmez dağıtıyor. Zaten belliyken şampiyon. Yorulcan delircen şansı yok. Boyutlar değişken dar bir yol. Oyunlar gereksiz, sakin ol. Halen belliyken şampiyon. Söylemedim bir kere bir bahane. Öteledim ölümüne göreme bir daha diye. Kan emici bebelerin arasına dalıp açık karaladım. Öğrettim nasıl yapılır kafiye. Başla mesaiye, sayenizde dönüyoruz yine bayiye. Ürün gibi satın alıp bütün hayallerinizi bunun adına da diyebiliyorlar aile. Yelkenlerinizi indirdim, bekleme fırtına dinsin dinsin dinsin. Burada sadece bir dahi var ama o da sen değilsin değilsin değilsin. Bu kadar cümleye hükmetmek ki bu gerçekliğimdeki bir C B C. Tahta tarihin en iyisi, Fa Fa Fatih tarihin en iyisi. Yelkenlerinizi indirdim, bekleme fırtına dinsin dinsin dinsin. Burada sadece bir dahi var ama o da sen değilsin değilsin değilsin. Bu kadar cümleye hükmetmek ki bu gerçekliğimdeki bir C B C. Tahta tarihin en iyisi, Fa Fa Fatih tarihin en iyisi.